Merhaba, bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Merkez Bankası'nın faiz kararını atlattık diye ifade edelim. Merkez Bankası yedi aydır faizi sabit bırakıyor. Faizi sabit bırakmasının ardından yaşananlarsa dolar on yedi yetmişin üzerine çıktı olarak özetlenebilir. Benim açımdan önemi şu, on yedi yetmişlerin üzerinde kalıcılık sağlarsa on sekiz yetmişlere gidebileceğini anlatmıştık. Şimdi sürecin bu şekilde ilerlediğini görmek zor değil. Peki Merkez Bankası faizleri artırmayınca elimize ne geçiyor derseniz, dünyada merkez bankalarının çoğunluğu faiz artırarak enflasyonla mücadele etmeye çalışıyor. Şu anda hatta buna Avrupa'da katıldı. Avrupa'da faizi artırdı. Faizi artırmayıp bu konuda ısrar eden ve yanıldığını kabul etmeyen bir Merkez Bankası'yla karşı karşıyayız ve enflasyonu da kendi haline bırakmış durumda. Dünya ise enflasyonla mücadele halinde en iyi enstrümanları kullanabilmek için çırpınıyor diye ifade edelim. Ama sadece bizim Merkez Bankamız umursamıyor. Biz de aynı şekilde enflasyonun altında ezilmeye devam ediyoruz. Şimdi dolar T L on yedi yetmişin üzerine çıktı. Aynı zamanda euro değer kazandı faiz artırımıyla birlikte Avrupa'da ve bundan sonraki süreçte tabii ki yavaş yavaş kendisini on sekizlerin üzerine atmaya başlayacaktır diye ifade edelim. Şimdi dolar T L tarafında aşağı yönlü hareket bekleyenler açısından tabii ki gündem ortadan kalkmış durumda. Ancak yine böyle B D D K tarzı ya da hazineden gelebilecek bir açıklama tarzı bir haberle düşüş olur. Onda da kalıcılık olmadığını gördük. Yani piyasanın tamamı bunun geçici hamleler olduğunu kabul etmiş durumda ve yukarı yönlü hamlenin süreklilik hali almış olduğunu görüyoruz. Tabii kur korumalıya da dikkat etmek lazım. Kur korumalının dönüş vaktinde bir şekilde dolar yüzde ona yakın getiri sağlamış oluyor. Yani baktığınızda ne zaman bağladıysanız üç ay süreç içerisinde dolardan yüzde on getiri sağlıyorsunuz ve bu da tabii ki hazineye ve Merkez Bankası'nın üzerine bir yük olarak karşımıza çıkıyor. Yani kötü bir sarmalın içerisinde devam ediyoruz olarak özetleyelim ve grafiklerde detaylı inceleyelim.
Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra dolarda yukarı yönlü hareketin devam etmesini normal olarak karşılamak lazım. Çünkü daha önce şuradaki direnci aşamıyorduk, hatırlarsınız. Şimdi oradaki direnç aslında şu mavi trend çizgisine gelen dirençti. Halbuki şu anda aradaki mesafeyi görüyorsunuz. Oldukça uzak bir mesafe söz konusu. Aslında direnç şu anda on sekiz otuzlarda. Yani şöyle düşünmek lazım. Dolar on yedi ellilere daha önce direnç olarak karşılaştığı nokta on sekiz otuzdaysa demek ki satış en azından ya da direnç noktası on sekiz otuzda karşılayacaktır. Gerçekten oradan şöyle bir kar satışı gelebilir ama tabii ki açıyla yavaş gittiğinde düşünürsek bunun belki on sekiz yetmişlere kadar bulacaktır. Hatırlarsınız bundan bir hafta on gün evvel on sekiz yetmiş hamlesi başlıyor diye başlıklar attığımda da zaten bu sebeple atmıştım, hatırlarsınız. Şimdi alt destek noktamıza bakalım. O da on yedi T L seviyesinde. B D D K tarzı karar çıkmadığı sürece ya da hazinede yeni bir tavşan bulmadıkları müddetçe tabii ki bu hareketin yukarı yönlü devamını bekliyorum diye özetlemek lazım. Ama tabii yeni pozisyon açmak isteyenler açısından kur korumalı dışında herhangi güvenli liman yok diye ifade edelim. Çünkü baktığınızda dolardaki hamle evet hep yukarı giden bir hamle ama kur korumalı haricindeki durumlara burada B D D K tarzı hamleler zarar verebilir diye özetlemek gerekir.
Haftalık grafiğe geldiğimizde ise haftalıkta hatırlarsınız on yedi yetmişin üzerinde haftalık kapanışlar diye ifade etmiştik. Şimdi aslında on yedi yetmiş rakamı tabii ki açıdan kaynaklı biraz değişim gösteriyor. Burada yaklaşık on yedi seksenlere küsuratlı gelebilir. Burada önemli olan on yedi yetmiş, on yedi seksenlerin üzerinde haftalık kapanış olması. Bu da cuma günü kapanış demektir. Haftalık kapanış dediğimiz grafiklerde esas olan tabii ki dolar T L ve altın için haftalıkta cumayı kastediyoruz. Şimdi buranın üzerine haftalık kapatırsak on sekiz yetmişlere kadar yükseliş potansiyeli sağlayacağız. Önemli bir durum. Neden önemli? Çünkü dikkat edin, her bu bandı değiştirdiğimizde, şu bantları üstüne çıktığımızda görüyorsunuz birer T L yukarı gitmiş. Aynı durum burada da karşımıza çıkabilir. O anlamda takip etmemiz gerekir. Tabii ki Avrupa'nın da faiz artırması buna çok önemli bir etki sağlamıştır diyelim. Şimdi geçelim yeşil ortalamaya. Yeşil ortalamada destek yükseliyordu. on yedi otuzlara kadar geldi destek. Hatırlayacaksınız. Bu on dört doksanlardan başlayan bir süreç. Yani şuradan başlayan bir süreçti. Hep dikkat edin, yeşil ortalamanın üzerinde şu anda dolar ve sonrasında da yeşil ortalama yükseldikçe fiyatı da yukarı itmeye devam etti olarak özetlenebilir. Yani yukarı yönlü hamlenin devamını bekleyebiliriz. Burada sadece on sekiz otuzlardan ya da on sekiz ellilerden bir kar satışı gelebilme potansiyeli var. O da on sekizin üzerinde kalıcılığı test etmek anlamında bir kar satışı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Euro T L kısmına gelirsek. Euro T L kısmında hatırlarsınız bu videoları yaptığımda on on iki günden fazla şurada suyun üstünde duba gibi durmaya çalışıyor diye ifade ettiğim destek noktasıydı burası. Burada durursa da on sekiz yetmişe kadar gidebilir diye anlattık. on sekiz yetmişe doğru şu anda gidiyor. Bu giderken aynı zamanda dolar T L'yi de yukarı taşır dedim. Neden? Çünkü paritesel etkiyi düşündüğümüzde çok büyük oynama olmayacağına göre bu kadar kısa vadeli süreçte demek ki bir sıfır iki, bir sıfır bir seviyelerinde bile olsa Euro burada on sekiz yetmişe geldiğinde dolar da on sekiz altmış, on sekiz elliler civarında olur diye tahmin ettiğimi ifade etmiştim. Süreç aynen de bu şekilde ilerliyor. Sadece şuradan ara bir direnç var görüldüğü gibi. Bu direncin üzerinde günlük kapanışlar yaptığı takdirde kısa zamanda on sekiz yetmiş, on sekiz seksenlere gidebileceğini düşünüyorum diye özetleyelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.